Herkese merhabalar. Tekrardan yine yeni bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Ne oynuyoruz kızlar?
Site'nin kocası.
Sevgilisini oynuyoruz değil mi?
Evet.
Peki nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık?
Em, ayı da.
Ayıda kalmıştık.
Ayı da.
Evet, dün sen ee, bundan önceki videoda sen Minel'cim yanımızda değildin. E, Lina ile çekmiştik. Ayıda kaldık biz, biliyor musun? Ayıya kadar geldik.
Aa.
Evet. Evet arkadaşlar, Minel, Lina ve ben e, yeni oyunda sizlerleyiz. Bakalım bizi neler bekliyor. O halde oyunumuz gelsin mi?
Gelsin!
Hadi bakalım, hazır mıyız? Evet, dün sen gelmedin bizle. Bizim yanımızda yoktun. O yüzden biz de Lina ile oynadık. Ve yeni bölüme geçtik. Dın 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 dın. Evet, hazır mıyız? Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Her şey gülüyor.
Her şeye giriyor aynen.
Şifreliyor.
Evet, şuradan öncelikli olarak şunu alalım.
Merve, Merve. Merve, Merve.
Mermimizi alalım ve gidelim. O nerede şu anda?
Yukarı katta.
Yukarıda ama biz de yukarı çıkacağız.
Biz de çıkacağız yukarıya.
Üzgünüz.
Nay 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 nay. <coughs> Affedersiniz. Şuradan maymuncuğu alalım mı?
Evet, şunu açarız belki.
Alınmıyor ki.
Aa, alınıyor.
Şunu aç.
Nereye açalım? Şuraya açalım, yakınımızdaki.
Şuraya.
Buraya mı açalım?
Aha.
Kapan da koymuş ya. Kapan koymuş oraya. Atlamamız lazım üstünden. Nerede o? Dışarı mı çıktı?
Evet.
Şu anda dışarıda.
Dışarı. Oh, atladık.
Evet.
Aa, anne tıp odasına girsin. Ay, tıp odasını.
Heh, şuraya.
Hangi odaydı? Şu oda mıydı?
Şuraya.
Aha, şuraya gir bakın. Burası değil.
Burası değil. Dın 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 dın.
Burası mı? Heh, burası.
Burası değil.
Burası da değil.
Ah, orası mıydı?
Bir daha girin.
Burasıydı.
Burası.
Aa, bunun karşısındaki oda.
Hayır, şurası.
Evet.
Bak orada
Şuradan.
Ah, şifre.
sarı şey vardı. Neydi?
Neydi?
Şifre. doksan dört otuz yedi.
doksan dört, dokuz,
dokuz ve dokuz,
doksan dört
dokuz, dört, dokuz, dört,
dört, dokuz, dört.
üç yedi.
üç, yedi.
Açtık.
Evet, süper.
Merve. Anne Merve.
Koyalım. Koyalım.
Ne, şimdi ne yapacağız?
Yağımızı koyalım.
Aa anne şunu şu. Anne niye onu attık?
Yağımız. Bir tane daha.
Bunu da alalım.
Onu alacağız. Anne onu da koy. Onu da koyacağız.
Neyi koyacağız?
Koy koy.
Yağı koy, koy.
Ha, yayı koyalım.
Koyun.
Hı.
Kaç. Anne kapat.
Tamamdır.
Kapat. Kaçalım.
Nereden kaçacağız?
Ama o yukarı gelmiş.
O yukarı gelmiş. Bizim çok hızlı kaçmamız lazım. Nereden kaçacağız?
Anne, anne bence biz adamın bakalım sen oyna.
Aynen. Tak, birimiz takip etsin çünkü.
Minel baksın. Minel baksın.
Tamam. Evet, az önce maalesef ki yakalandık ve şimdi tekrardan oynayacağız bu bölümü.
Minel Minel bakacak, ben de anneye soracağım.
Evet, başlıyoruz. Buraya geçelim. Şimdi
Hadi anne. Yaparsın. Merve'yi alalım mı?
mermiler orada var. Niye mermi alıyoruz ki? Ekstra bu da var orada.
Evet bence de.
Bunları almaya gerek yok.
Yok. Evet. Anne hadi gidelim o zaman.
Yukarıda şu an.
Yukarıda spor yapıyor şu an.
Anne zaten aşağı inecek değil mi? O yüzden biz hemen yukarı çıkalım.
Minel sen onu takip et, tamam mı?
Tabii geliyorum.
Tamam.
Nereye gittiğini söyle. Aşağıda mı yukarıda mı diye söyle.
Yukarıda şu anlık.
Onun aşağı inmesi lazım.
Bekle bir anne. Sınır.
İndi galiba.
İniyor, iniyor da.
İndi.
Çıkalım mı?
İndi.
Oo, canımız gitti ya.
Anne niye yapıyorsun ki? Şu yan odadaydı.
Canımız gitti.
Anne o değil.
Hı.
Anne orası da değil. Heh orası.
Burası burası.
Orayı açacağız. Anne bilmiyor muyuz onu?
Yemek yiyor.
dokuz, dört, üç, yedi.
üç, yedi,
dokuz, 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 dört, üç, yedi.
dokuz, dört, üç. Pekala.
Bir tanesini koyalım.
Merve, Merve. Bir tane yeter Merve. Merve. Şimdi şunu da alıyoruz. Ve koyuyoruz.
Yukarı çıkıyor.
Tamam, kapatıyoruz.
Anne yukarı çıkıyor. Çabuk kaç. Kaç. Kaç dedim. Kaç. Anne niye yapmıyor? Heh, şimdi oldu.
Of, kilitli.
Tamam oldu.
Kapıyı kapatalım.
Karşıdan bizi görmesin. Hı.
Gitti.
Yaptık.
Yaptık. Nerede o?
Arkadaşlar yaptık.
Oo.
Oo.
Şşt. Tamam, biz sessiziz.
Kuşu vuracak.
Sen şimdi o kuşu bekle, vurursun.
Kendini vuracak.
Bir, iki, wow!
Anne niye kendini vurdu?
Kendinde patladı.
Olmadı.
Niye olmadı?
Arkadaşlar yapamadık. Aslında olması lazımdı.
Evet.
Tamam, şimdi buradan mermi alalım.
Nerede?
Bunu da alalım.
Yağ. Yani sıvı yağ. Sıvı yağ.
Yağ değil o kızım.
Yağ.
Barut, barut.
Hı?
Barut ne?
Efendim?
<laughs> Barut.
Duyamıyorum.
Silahın içine koyulan, tüfeğe koyulan barut.
Barut ne demek?
Barut da mermi gibi bir şey.
Hı, ama pum diye ben mesela böyle tozutan bir şey mi?
Hı hı. İşte barut da böyle,
Yani böyle yani siyah olan şeyler mi?
evet.
Açma.
Hı.
Nerede şu anda?
Yukarıda.
Yukarıda. Aç ama. O gitsin aşağı.
Gitsin de.
İniyor.
Siper sonuna aşağı doğru iniyor.
İniyor. İniyor. Hemen şu gördüm.
Aa, beni gördü. <gasps> Kaçmam lazım.
Kaç kaç kaç. Pencere, pencere, pencere. Çok arkanda, arkanda. Kapı nerede? Kapı kilitli, kapı kilitli, kapı kilitli.
Kapı kilitli. Bulamadı bizi.
Ay, babanın yanına git. E sen de yakalanacaksın şimdi. Dışarı çıktı. Hmm.
Ay, yapamıyoruz arkadaşlar bunu.
Yapacağız. Bakalım geçebileceğiz mi şimdi? Geçemedik bir türlü burayı. Umuyorum ki geçeceğiz, değil mi kızlar?
Neye gülüyor bu?
Gülüyor. <laughs> Her şey gülüyor.
Anne bir de şifreyi göstermiyor. Kendini gösteriyor.
Aynen öyle. Evet. Barut alalım.
Düdük alabiliyoruz.
Aldık, hepsini aldık.
Başka bir şey lazım mı ki?
Şu mantarı da alacağız sanırım. Evet. Her şeyimiz hazır.
Yoksa Hı hı.
Evet, nerede şimdi? Kim söyleyecek bana? Kızlar nerede?
O üst katta bir şey alacağız.
Anne o aşağı kata iner, biz yukarı kata çıkalım.
Evet, o aşağı inerken biz üste çıkalım.
Ki yakalanmayalım.
Aynen öyle.
Kapanmış.
Her yeri kapamış.
Galiba, galiba. Da kapamamıştır.
Şunu alalım.
Maymuncuk. Bu maymuncuk muydu?
Maymuncuk, evet.
Anne bir tane daha kapı vardı şurada.
Orada kapan var ama. Ee, nerede şu anda? Aa, dışarı çıktı. Aa, buraya da kapan kurmuş.
Kapanı al.
Atladım kapandan. Evet, hangi odaydı?
İlk önce. Ha şuradaki.
Şu oda mıydı? Aa, bu oda. Bunun yanındaki oda. Burası.
Öbür ya. Burası. Buradan hemen şifreye bakalım.
Şifremiz doksan dört otuz yedi. Unutma. doksan dört otuz yedi.
dokuz, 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 dört, dokuz, dört, üç, yedi. Anne bütün mermileri koyacağız.
Hı hı. Hadi.
Anne bir tane daha mermi al.
Bir tane daha alayım. Ay, niye zıplıyorsun habire?
Anne sen zıplıyorsun. Bak orada.
Allah Allah.
Kaç. Değil.
Evet, yukarı geliyor. Aa, bir mermi kalmış.
Neyse.
Ah, geliyor. Çıkmamız lazım.
Akla akla akla.
Kaçtık kaçtık.
Evet kaçtık.
Oo.
Neden atladık biz?
Buradan atladık. Canımız da gitti biraz.
Olsun. Yaptık ama.
Yapmadık.
Hmm.
Merminin bir tanesi kaldı.
Ama o da gitti. Yandık yandık başımıza gitti.
Aa, yaptık mı acaba?
Gelme yaptık.
Mantarla tıkamışız. Yaptık herhalde. Mantarı tıkamışız. Aynen. Bu sefer oldu sanırım. Oo, olmadı gene.
Anne bence hepsini koymayı unuttuk ya. Değil mi?
Tamam, bir daha deneyelim.
Keşke hepsini koysak ya.
Şimdi yapacağız. Ben öyle ümit ediyorum. Sevgili Lina'cığım, yapacağız mı kızım?
Evet yapacağız.
Bence de yapmamız lazım. Lina, Minel yapacağız mı?
Evet.
Pekala. Hemen şuradan şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım.
Hmm. Onu üç tane, anne iki tane, hepsinde iki tane daha alabilir. İki tane alabilir.
Spor salonunda galiba o şu anda.
Hı hı. Spor salonunda tam yukarıda.
Ve kapanmış. O yüzden çıkamadı oradan. Değil mi? Şöyle. Şöyle.
Aa, beni mi gördü o?
Anne ne yapıyor? Yukarı kalk.
Bilmiyorum, orada öyle saklanıyorum. Görmedi ki beni. İçeri giriyor.
Gel hadi.
Girdi. Televizyon seyrediyor. Yatak odasında. <laughs> Gireceğimiz oda değil mi? Biz bu odaya nasıl gireceğiz ya? Ben burada böyle kaldım.
Biliyor musun?
Hadi aşağı in.
Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in.
İniyor.
Aşağı in. A, a, a. Ama anne hemen açma. Çünkü görebilir değil mi?
Aşağı indi ama şu anda.
Tamam, şimdi olabilir. Bir kapıya girdiği zaman olabilir. Ne yapıyorsun? Oku tuttur. Kapının üstünden akıyor. Anne niye?
doksan dört otuz yedi. doksan dört otuz yedi.
dokuz, dört, üç, yedi.
otuz yedi.
Anne bence bütün mermileri koy. Koy. Atma sakın.
Attı gene.
Anne attık. Ama alacağız değil mi onu?
Hı hı. Alalım.
Yerden alalım da unutmayalım. Oldu.
Hadi al.
Heh.
Hı.
Bunu da hem çabuk ol, hızlı ol.
Tamam.
Bahçede uçmak. Son mermi. Onu da koyalım. Dök içine. Bunu da koyalım.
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 Tamam, şimdi oldu.
Şimdi kapat, kapatmayı unuttuk.
Kapattık.
Şimdi nereden kaçacağız? Pencereden. Anne buradan saklanalım.
Hatta dışı da ama o buradan gelebilir.
Evet, nerede o şu anda göremiyorum.
Neyse. Gel, ön tarafa gelsin. Atlamaz.
Arkaya geliyor.
Hayır, öne geldi.
Ya, öne geçiyor.
Ondan
Bence bu sefer yaptık.
çünkü anne şu neyi koymayı unutmuştuk?
Mantarı.
Mantarı.
Hı hı.
Mantarda böyle vurmayı, mantar olmayacak.
Aynen öyle.
Dur anne orada.
Garaja giriyor. Garajdan giriyor.
Gir. Tamam.
Ve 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 yaptık bu bölümü de.
Sevin anne sevin.
Sevineceğiz şimdi.
Nasıl sevin? Hoppaya zıplaya sevin.
Dın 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 dın.
Anne git bakayım. Bak uzaklaş bakayım. Uzaklaş. Bak gidiyor.
Hı hı.
Daha çok uzaklaş. Daha çok hepsi gidiyor.
Hadi git artık. Kaldı gene orada.
Anne bence onu gör, görsün seni aşağı insin. Anne orada bir şey vardı. Bu ne?
Aa, suyu kesiyorsun. Aha.
Çok eğlenceli.
Aa, çok eğlenceli, evet.
Tek alttan açabiliyor musun? Kapı kilitli kilitli.
Kapıları kilitli.
Dı dı. Aa, Levni. Levni.
Hmm, açalım kapıyı.
Levni bize açmaz ki.
Açmadım. Garaja gitti.
Garajdan gider o. O bizi görsün de yakalamaya çalışsın. Ha? Kaç anne? Kaç. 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 Anne bunu mu vuracaksın?
Yok.
Ne alıyorsun? Niye?
Ya niye takıldı? Çıkmıyor oradan. Yakalanırmışız şimdi.
Gel buraya. Anne ama ben ben en çok bu odayı seviyorum.
Akla. Akla. Ben orada enerji içeceği gördüm.
Şimdi bizi görmesi lazım. Gördü. Nerede? Dışarıda mı? İçeride mi?
Dışarıda.
Dışarıda. İçeri geliyor.
Ama yukarıdan geliyor.
<gasps>
Tam karşımdaymış.
Allah kahretmesin. Nerede bu? Ya buna yakalanmak istemiyorum ben.
Bence buradan jıt diye kaçalım.
Enerjim bitti.
Anne akla bir şey olmaz.
Enerjim bitti.
Yana git. Akla bir şey olmaz. Enerjim bitsin. Zaten yaptık.
Atlayamıyorum. Enerjim yok.
Oh be.
Dın dın dın. Evet, yaptık kızlar. İşte bu. Bu sefer yaptık. Dın dın. Şşş. Dın dın dın. Bam bam.
Anne bak bundan sonra.
Oo, Aynen.
Kaldı mı? Yay!
Bravo kızlar. Aynen kazandık. Ve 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 bir bölüm daha geçtik. Ee, çok da eğlenceli oldu. Çok da güzel oldu. Sevgili Minel ve Lina sağ olsunlar. Onlar bana eşlik etti ve bu bölümü de geçtik. Yepyeni bölümle, yeni videomuzda tekrar sizlerle birlikte olacağız. Ama şimdilik hoşça kalın diyoruz. Sizi çok seviyoruz ve o o o o müthiş like'larınızı bekliyoruz ve lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki yeni videolardan haberdar olun. Hoşça kalın. Bay bay.